Fenerbahçe, Miguel Crespo'nun sözleşmesini sonunda uzattı. Portekizli oyuncunun maaşında da iyileştirme yapıldı. Fenerbahçe yönetimi, Miguel Crespo'nun sözleşmesini sonunda uzattı. Deneyimli oyuncu, ilk aşamada İtalya Ligi'ne dönme arzusunda olsa da Genoa ile yaptığı görüşmelerde maddi şartlarda anlaşma sağlayamadı. Sarı lacivertliler ile bu sene sonunda sözleşmesi bitecek olan Portekizli orta saha, 3 yıllık yeni kontrata imza attı. 6 numara transferi yapmayan Kanarya, bu sezon Crespo'yu da rotasyonda değerlendirecek. 1.4 milyon euro başarılı oyuncunun 500 bin euroluk maaşı 1.4 milyon euroya çıkartıldı. Fenerbahçe performansı 26 yaşındaki Miguel Crespo, Fenerbahçe formasıyla çıktığı 65 resmi maçta 4 gol 6 asistlik performans gösterdi. İsmail Kartal'dan İsmail Yüksek'e uyarı. Basit oyna. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, Fenerbahçe'de İsmail Kartal, milli futbolcusu İsmail Yüksek ile performans değerlendirmesinde bulundu. Ankaragücü karşılaşmasında kırmızı kart gören öğrencisine hatalarını anlatan Kartal, basit oynamalısın, mevki olarak risk almaman gereken bir bölgedesin. Topu alır almaz ayağından çıkarman, Fırd ya da Szymanski ile buluşturman gerekiyor. Kendini kanıtlamana gerek yok. Senin kaliteni herkes biliyor, diye konuştu. Geçtiğimiz sezona göre daha fazla forma şansı bulan İsmail Yüksek, bu sezon 9 karşılaşmaya çıktı. Milli futbolcu bu karşılaşmalarda bir gol, bir asistlik performans sergiledi. İsmail Yüksek'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. Fenerbahçe sözleşmelerini donduruyor. 16 yabancı oyuncusu bulunan Fenerbahçe, Luan Peres ve Lincoln Henrique'nin sözleşmesini dondurmayı planlıyor. Fenerbahçe'de yabancı kontenjanı hesabı tamamlandı. Omar Fayed'in kiralanması sonrasıyla yabancı sayısı 16'ya inen Sarı Lacivertliler Luan Peres ve Lincoln Henrique'nin sözleşmelerini dondurmaya hazırlanıyor. Böylece sayı, TFF'nin sınırı olan 14'e inecek. Peres önümüzdeki günlerde ameliyat olacakken, sakatlığını atlatan Lincoln ise güçlendirme çalışmalarına devam ediyor. Sarı lacivertli ekip, bu isimleri devre arası yeniden değerlendirebilir.